Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne. Ben Onur, İngilizce, Fransızca ve Rusça öğretmeniyim. Je m'appelle Onur, je suis professeur d'anglais, de français et de russe. Bu dersimizde Fransızca selamlaşmalar ve günlük kelimeler hakkında bilgi vereceğim. Dans cette leçon, je vous informe des salutations et des mots quotidiens en français. Fransızca cümleler üzerinde okuma kurallarını açıklayacağım. J'expliquerai les règles de lecture sur les phrases françaises. Başlayalım. Commençons. Les salutations. Selamlaşmalar. Les salutations. Fransızca'da kelimeler üzerinde okuma bilgisi vereceğim. Dikkat ederseniz arkadaşlar, salutation derken kelimenin sonundaki S harfini okumadım. Şu yazım T I O N Sion şeklinde telaffuz edilir. Ve arkadaşlar kelimenin sonundaki, bakınız, E harfi, D harfi, T harfi, S harfi, P harfi, X harfleri, bu harfler yazılır fakat okunmaz. Kelimenin kökü aslında salüdür. Salü. Salü demek arkadaşlar selam demek. Selam demek salü. Neymiş? Salü. Ve Fransızca'da dediğim gibi kelimenin sonundaki okunmayan harfte mesela T gördüğünüz gibi okunmadı. Bu U harfi de arkadaşlar Ü gibi telaffuz edilir. Türkçedeki Ü gibi düşünün. Salü, selam, salü, salü, selam. Tekrar ediniz. Salü, selam. Diğer bir kelimemiz bonjour, bonjour, bon Jour. Bonjour. Merhaba demek. Bonjour. Merhaba. Bu kelimeyi özellikle sabah kalktığımızda da söyleyebiliyoruz. Ee, öğlen de söyleyebiliyoruz ya da karşılaştığımızda, genelde tanımadığımız kişilerde, resmiyette, yaşça bizden büyük olan kişilerde e, kullanıyoruz. Bonjour, merhaba demek. Merhaba demek. Bonjour. Arkadaşlar, kelimenin kökünde bakınız, bon iyi demek. Bon. Jour arkadaşlar gün demek. Gün. Yani iyi günler gibi düşünün. Bu arada bir şeye de dikkat çekmek istiyorum. O, U harfi, Fransızcadaki O, U harfi U sesini vermektedir. Bakın, bonjour, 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 merhaba demek. Bonjour arkadaşlar. Şimdi diğer kelimemize bonsoir. Bonsoir. Bonsoir demek arkadaşlar iyi akşamlar demek. İyi akşamlar demek. Şöyle, bon iyi demek, soir akşam demek. Burada da arkadaşlar şuna dikkat çekmek istiyorum. O i harfi yan yana geldiğinde ua şeklinde okunmaktadır. Ua. Ua. Tamam mı? Ua. Bonsoir. İyi akşamlar demek. İyi, pardon arkadaşlar. İyi akşamlar demek. Bonsoir. Bonsoir. Tekrar ediniz. Bonsoir. İyi akşamlar demek arkadaşlar. Bonsoir. Bir de arkadaşlar iyi geceler kelimemiz var. Bonne nuit. İyi geceler demek. İyi geceler. Bonne nuit.
Nuit gece demek, bonne iyi demek. E, dikkat ederseniz sondaki kelimenin T okunmadı. Okumuyoruz. Bonne nuit. Ee, bir öncekinde bon arkadaşlar dikkat ederseniz sadece B O N yani bon'du. Burada bir N ve E fazla görünüyor. Çünkü bu Fransızca'da daha sonra göreceğiz. Ee, kelimeler eril ya da dişil olarak ayrılıyor. Yani erkek kelimeler ve dişi kelime. Nuit normalde la nuit yani bayandır. Bayan olduğu için de önündeki sıfat şeklinde bon böyle olmaktadır. Yani kelime bayansa eklenen sıfatlar da kelimeye göre değişiklik göstermektedir. Tekrar ediniz. Bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit. Sağlıkla alakalı sorduğumuzda aller fiilini kullanıyoruz. Aller fiili. Normalde aller fiili gitmek demek. Gitmek. Gitmek demek. Ee, bunun öznelere göre, zamirlere göre çekimleri var. Düzensiz bir fiil. Daha sonraki dersimizde bunu göreceğiz. Ee, sadece bilgi amaçlı söylüyorum. Arkadaşlar arasında, tanıdıklar arasında nasılsın anlamında comment ça va kullanılır. Comment ça va? Ya da arkadaşlar comment vas-tu? Vas-tu? Nasılsın demek. Hem soru hem cevap olan ça va da var. Bu arada kısa bir şekilde ça va. Mesela ça va, ça va diye cevap verebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine hani iyi misin? İyiyim şeklinde düşünebiliriz. Bunlar nasılsın demek. Nasılsın? Nasılsınız demek. Comment allez-vous? Anlamı nasılsınız? Bunu genelde tanımadığımız kişilerde, yaşça büyük olan kişilerde daha resmiyette comment allez-vous? Bir de Fransızcanın e, özelliği, bakın vous siz demek ve sondaki S harfi okunmuyor demiştim. O, U sesi de Ne harfini meydana getiriyordu? Türkçedeki U sesini çıkartıyordu. Vous. Ve Fransızca'da arkadaşlar bir de liaison var. Yani liaison dediğimiz konu şöyle hmm, bağlantı, yani ulama. Sessiz harften sonra sesli harf başladığında e, birleşik oluyor. Bakın, comment allez-vous? Comment allez-vous? Comment, comment nasıl demek? Comment nasıl demek? Comment allez-vous? Nasılsınız? Comment allez-vous? Liaison var ve vous. Vous arkadaşlar siz demek, gördüğünüz gibi O, U, U sesini çıkartıyor, sondaki S okunmuyor. Nasılsınız? Comment allez-vous? Comment allez-vous? Comment allez-vous? Comment allez-vous? Comment allez-vous? Tekrar ediniz. Nasılsınız? Comment allez-vous? Şunu söyleyebiliriz. Ça va bien? Ça va bien? İyi misin? Cevap olarak ça va bien diyebiliriz. Ça va bien diyebiliriz. Ya da gayet iyiyim, oldukça iyiyim şeklinde assez, assez bien diyebiliriz. Oldukça iyiyim, oldukça iyiyim. Ya da mal kötü demek. Mal kötü demek arkadaşlar. Pas mal fena değil demek. Pas mal. Mal kötü, pas mal fena değil, yani kötü değil. Dikkat ederseniz S'yi okumadım. Sondaki S sesi okunmuyor. Fena değil şeklinde söyleyebiliriz. Şöyle böyle anlamına gelen comme ci comme ça diyebiliriz. Comme ci comme ça. Comme ci comme ça. Şöyle böyle demek arkadaşlar. <clears throat> Bu arada özellikle e, şunu söylemek istiyorum. Fransızca'da evet, oui. Oui. Bakın O, U şeklinde oui. Hayır, non. Arkadaşlar Fransızca'da non, non şeklinde yazılır ama no okunur. Biraz dolgundur. İngilizce'deki gibi ince ses değildir. Yani böyle ne şeklinde değil, no. Böyle e, no diyoruz. Direkt olduğu gibi sondaki neyi okumuyoruz. Fransızca'da Türkçe'de bu C harfi ama Fransızca'da S harfidir. Eğer önünde kalın harfler varsa A, O, U gibi K okunurdu. Eğer ince harfler E, I, Y harfi bu Y diye geçer. Yine sesli harf olarak kabul edilir. S şeklinde okunuyor ince harf olduğu için. Fakat Fransızca'da şimdi S'nin önünde kalın harf olunca K okunuyor. Comment ça va dediğimizde kulağa hoş gelmiyor. Ondan dolayı buna böyle bir çözüm bulunmuş. Şöyle bir çizgi çizerek, yani Türkçedeki Ç harfi gibi düşünün. Bu harfi kullanarak önünde kalın harf olsa bile S sesi vermesini sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Bir de Fransızca'da arkadaşlar ya sen ya siz gibi sorularımız oluyor. Mesela et vous, ya siz, et vous, E V anlamına gelir. V. Ve arkadaşlar T harfi sondaki okunmadı. Gördüğünüz gibi okunmuyor. S harfini okumadık. O, U'yu nasıl okuduk? U. Et vous, et vous, ya siz ya da ya sen diyeceğim. Et toi, et toi. E, gördüğünüz gibi yine T'yi okumadık değil mi? Toi. O, I sesi bonsoir'dan aklınıza gelsin. Soir akşamdı değil mi? Bonsoir iyi akşamlardı. O i sesi hangi O i harfleri U A sesini verir değil mi? Hangi sesi verir? U A sesini verir. Et vous, et toi. Çok iyiyim diyebiliriz. Très bien. Çok iyiyim. Très bien. Bien iyi demek. Très çok demek arkadaşlar. Très S sesi sondaki okunmadı. Bu arada e, bu aksanları daha sonra göreceğiz arkadaşlar. E'nin üzerinde, E harfinin üzerinde e, aksanlar olabiliyor. Mesela accent aigu, accent grave, accent circonflexe gibi aksanlar var. Bunlar e, fonetik çalışırken e, göreceğiz. Bir de aksansız E var. Genelde eğer aksan varsa arkadaşlar E sesini çıkartır. Tabi bu ince E, kalın E, kapalı, açık E şeklinde çalışmamız olacak. Siz şu anda böyle öğrenin. E sesi. Eğer aksan yoksa da arkadaşlar Ö sesini vermektedir. Tamam mı? Ö sesini vermektedir. Eğer aksan varsa normal Türkçedeki E gibi düşünün. Ee, très bien.
Très bien. Çok iyiyim. Très bien. Çok iyiyim. Bu arada diyeceksiniz ki hocam e, bien sesinde de e var. Bunu bien diye mi okumamız gerekiyor? Hayır tabii ki. Çünkü yine söylüyorum arkadaşlar. Kelimelerde n'le biten kelimeler var. An'la biten kelimeler var. E M kelimeleri var. Bunlar hepsi fonetik, fonetiktir. Bunların bir okuma kuralları vardır. Nozal kurallar, yani burundan çıkarılan sesler. Bunları ayrıyeten çalışacağız. Ama genel anlamda E'nin Ö sesi verdiğini, eğer aksanlar olduğunda üzerinde de normal E sesi çıkardığını bilmemiz gerekmektedir. Très bien, très bien, très bien, très bien, çok iyi ya da çok iyiyim. Tekrar ediniz. Très bien.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve daha fazlasını öğrenmek için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Merci d'avoir regardé. N'oubliez pas d'aimer ma vidéo et de vous abonner à ma chaîne pour en savoir plus. Au revoir. Hoşça kalın.